Evet arkadaşlar. Marmara Park'a geldim. 19 Mayıs bizim. Evet arkadaşlar, Marmara Park'a geldim. 19 Mayıs bizim Türk bayrağımız dalgalanıyor. Çok güzel. Var ya, kurban olayım bu Türk bayrağına. Önce Allah'a, sonra kitabımıza, sonra Türk bayrağımıza kurban olayım. İyi ki varsın. Arkadaşlar, o kadar çok kalabalık ki inanamazsınız. Zor çıktım. Çekim yapamadım. Marmara Park felaket bir kalabalık var. Bir de bugün 19 Mayıs 19 Mayıs Zafer Bayramı ve çok kalabalık. Metrobüsler de bedava olunca insanlar akın etmiş. Yani diyeyim ki adım atacak yer yok. İnanmayacaksınız var ya. O kadar bir de hani mağazalarda indiriyorlar, kaldırıyorlar ya. Ne diyecektim? Hani o kadar indirip kaldırıyorlar ki insan toz içinde kalıyor, yüzü, kafası, burnu, astım olanlar oralara giremez. Felaket. Çok acayip bir kalabalık var bugün. Sanki bütün İstanbul'lar buraya toplanmış.
Utandı, ablası utandı. Gel bakalım. Gel hadi bay bay yap da gidelim. Hadi. Hadi gel. Ablaya bay bay yap sen de.
19 Mayıs olduğu için
Gel bakalım. Evet.
çok kalabalık.
Yavaş. Bay bay tamam bak.
Marmara Caddesi çok kalabalık. Avcılara geldim tekrar. Biraz dolaştım.
Abi.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir şeyler yedim.
Güzeldi değil mi?
Evet. Şimdi de çay içeceğim.
Ben mesela
Çay da ikramdır zaten.
Bana çevirebilir misin?
Evet.
Şimdi ben bir değerlendirme yapayım. Şimdi biz Köfteci Yusuf'a gitmiştik. İşte hani Şey çok beğenmemiştik. Hani böyle illaki arayacağımız bir şey değildi. Ama Et Yiyelim çok daha iyi. İyi, hem servisi hızlı hem etleri güzel. Hiç bozmuyor yıllardır yani.
Yemeği de et köfte de güzel olur.
Köfte, kebabı, steak hepsi var.
Hı?
Ondan sonra tatlıları da güzel. Çay ikram zaten.
Güzel. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani çok iyi.
Anladım.
Sence hangisi?
Et yiyelim bana göre daha güzel. Vallahi.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 9 veriyorum.
Ben 9 mu?
Aha.
Ben de 9,5 veriyorum.
Tamam. Şey et ye şey köfteci Yusuf'un galiba çok fazla hani ikramdan bulunuyor öyle mi?
Ya ikramda bulunsa da bile ya şey değil yani. Hani o tabii
Köfteleri kötü. Bak özelliği nedir? Köfte üzerine açmış ama köfte güzel değil.
güzel değil.
Et yiyelim kadar değil.
Değil tabii.
Aynen. Kötülemekten dolayı demiyoruz. Hani o da iyi. Yani adam iyi ama et yiyelim kadar köfteyi beceremiyorlar.
Tabii yıllardır burada geliyoruz.
Hı-hı.
Hiç kalitesinden bozmadı valla.
Küçükçekmece, avcılara, avcılarda mıydı Küçükçekmece
Avcılar evet. Aha, evet. Bir de hiç kalitesinden bozmadı. Arkadaşlar
Kalite karşısındaydım. Yanına geldim.
şanlı bayrağımız da orada duruyor.
Evet, şanlı.
Allah devletimize, ülkemize zeval vermesin.
Amin, amin.
İnşallah çok daha iyi olur ülkemiz.
İnşallah, inşallah her şey daha güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Biz de bugünlük böyle değişiklik yapalım dedik. Bazen değişiklik iyi geliyor. Değil mi bize?
Evet.
Bize mi, herkese mi?
Herkese bak sahildekilere.
Evet, onlar pikniğe gitmiş. Ya bugün hava güzeldi diye bir de millet evdeydi ya.
Hı.
İnsanlar bugün evdeydi, okullar yoktu, çalışmıyorlardı. Ondan dolayı da şeydi.
Evet. Bizim şirket çalışıyor ama şey yapıyor yani ona göre ücreti yükseltiyor günlük.
Bugün işte şeydi.
Mesela buranın şöyle bir özelliği de var. Orada mesela Keban Kasap'ta et alabiliyorsun.
Evet, çok güzel, ben alacağım.
Yok tabii. 10 numara.
Ben çevireceğim şimdi o tarafa biraz. Öyle arkadaşlar. Yani ortam güzel. Eskiden çok fazla kalabalıktı. Şimdi biraz zamlandı ya etler falan. Ondan dolayı da çiçeklere baksana.
Millet bakayım, yaklaştırayım mı? Bak deniz, dur. Deniz ve insanlar pikniğe gitmiş. Bakın oturmuşlar. Değil mi? Bak Halit görünüyorlar değil mi?
Evet.
He? Bak görünüyorlar. Şeye geldim, Marmara Park'a geldim. Oradan da Avcılar'a geldim. Avcılardan sonra Et Yiyelim'e geldik. Et Yiyelim'den sonra Allah bilir daha nereye gideceğiz. Bugün geziyoruz. Allah'a şükür.
Tabii.
Evet arkadaşlar, kutlama yapıyoruz. Oğlum bir işe yıllardır, 2 senedir değil mi?
İyi bir iş. Evet.
2 senedir çok iş arıyordu.
İş arıyordu.
Allah'a şükür iyi bir işe, istediği gibi bir işe beyaz yaka girdiği için çok mutluyuz.
İyi bir iş. Evet.
Onu kutluyoruz çok şükür.
Tabii. İnşallah çok şükür.
Allah'ın daha devamını getirsin inşallah.
Allah Ekrem Başkanımızdan da razı olsun.
Amin.
O böyle bize buldurdu bu.
Evet. O değil mi, orada mı çıktı?
Tabii İBB Bölgesel İstihdam Ofislerinden bulundu çıktı.
Hı, oradaydı değil mi?
Evet.
Ama onlar o kadar öyle vermezler. Öyle şey yapmazlar.
Normalde beyaz yaka verilmiyor zaten.
Bu nasıl oldu?
Hani dil bilenlere, üniversite okuyanlara özel yapıyorlar.
Senin İngilizcen var, Arapçan var.
Tabii.
Allah'a şükür çok mutluyuz. Çok şükür. Çoktandır arıyor ve üzülüyordu.
Tabii.
Hani böyle okumuş olduğu için okuyanlar A101'de ya da BİM'de o kadar yıllarını vermiş gençlerimiz hani ebebek'te işte Waikiki'den oradan buradan milletin arkasını topluyorlar ya, ona çok üzülüyordum.
Evet. E-Bebek'te. Orada burada.
Allah'a şükür inşallah benim oğlum gibi olanlar da kurtarsın oralarda.
İnşallah.
Yüksek yerlere gelsin. Okumuşlar ya, onu Allah boşa götürmesin. Okumuşlar diye çok üzücü.
Hepimiz tabii.
Evet, Allah'a şükür.
Bir de ben neden hani iş şey mesela ben isteseydim öyle şey işlere her türlü girerdim.
Evet, evet.
Al.
Evet, çay alalım. Allah'a şükür. Teşekkür ederim.
Bir tane de dondurmalı katmer alacağım.
O 3 tane değil, biz 2 tane aldık.
Orada üç tane değil iki tane.
Sağ ol.